Ben Eren PvP. Bugün sizlerle birlikte Blokmango oynuyoruz. Arkadaşlar bu videoyu ileriki zamanlar izleyip dediğim şeyi videonun altına yani yorum yazarsınız, kalp basacağım. Hadi başlayalım. Blok Mango'yu bilenleriniz vardır aranızda. Güzel bir oyun. Aslında Minecraft gibi bir oyun ama daha güzel. Bedwars oynayabiliyorsun. Tabi biz Bedwars oynayamıyoruz normal Minecraft'ta. Bu da güzel ya.
Evet arkadaşlar.
Egg Wars da var. Yanımda arkadaşlar biraz şey uzak uzak gelebilirse bazen çok konuşmasını istemiyorum zaten, çok ses az sesi geliyor. Yani duymazsınız diye. 40 demir geldi Efe.
Alev bombası geldi abi.
Meşe tahtaları geldi 16 tane. Yok, daha yok.
Bana da geldi. Sen neredesin bu arada? Niye yerinde duruyorsun?
Ben yeşilim. Dur.
Biliyorum abi, niye yerinde?
Bizim yatak nerede?
Abi arkamı doldur.
Tamam, ben dolduruyorum hemen yatağı.
Doldur abi. Ben de üstüme şey doldurayım, yün.
Yün gerek yok, ben bayağı tahta var.
Abi ben de üstüme yani yün de doldurayım ki anlamasınlar. Anlarlarsa balta alırlar.
Dur.
Kapat şuraları, ben de üstümü yünle kapatayım.
Evet, iki tane abi. İki tanesi. Bir tane şuraya, bir tane buraya koyayım.
Tamam, ben de buraları kapatayım.
Şimdi hemen bir tane demir taş kılıç.
Ben de demir
Sonra biraz set.
Oh oh maşallah. Getiriyoruz galiba. Böyle bir hareketler yaptım az önce.
Tamam, setim full hazır. Ha, ben blok alıp gidiyorum. Arkadaşlar ben blok alıp gidiyorum.
Ben de elmas toplamaya gideceğim. Ortada elmas yok yani. Onu herkes biliyordur. Blokmango oynayan herkes biliyordur.
Evet ya, güzel oyun. Ben çok seviyorum Blok Mango'yu.
Ortada zümrütlerle avlıyorlar.
Biraz daha blok
Yani elmasla niye avlıyorlar ki elması?
Aç şu altta 2, demir 2, 3, 4 oldu ama ayırıyorum bunu.
Ben bu arada biraz blok topluyorum.
Birisi yol yapmış ortaya.
Yol yapmışlar mı?
Düştüm mal ya. <laughs> Ben değil.
Sen mi düştün oğlum?
3 tane şeyim var. Elmasım var. Hemen yükseltiyorum kuleyi.
Bloğu öldürmeye gideceğim.
Allah Efe dur. Şeyi yükseltiyorum. Korumayı mı yükselteyim? Dur, korumayı yükseltemiyoruz.
Neyi? Ne yapıyorsun abi sen?
Demir dövme yükselttim. Ay, bir tane daha demir. Bir tane daha şey istiyorum.
Orada mı elmas?
Evet. Aa, bir tane daha geldi.
Abi.
Ben hemen yükseltiyorum. Demir dövme yükselttim. Yükselttim. Seviye 2 oldu.
Abi. Eğer bunu 4.
8 elmas istiyorum.
levele ulaştırabilirse zümrüt bayağı hızlı gelecek.
Hı. Tamam, bir şey yok.
Yani elmas set yapabiliriz. Hızlıca.
Nasıl?
Bir de altınlar da çok hızlı gelmeye başlayacak. Demirler de. Sende kaç tane elmas var abi? 0.
Aa bizdenmiş. Şimdi lan. Da sen bizim mal mısın sen çocuk ya?
Kim abi?
La bizim şeylerimizi kapattı ya bu.
Neylerimizi.
Vuruyorlar.
Nasıl? Ortaya gel. Abi bizim eve gel.
Blue silindi. Efe arkana birisi geliyor.
Biliyorum. Abi çok güzel bir moda yapmış bir Mia.
Yeşil.
Modana bayıldım kanka. Modası da çok güzel ha. Bu arada ben yay alabiliyorum ha neredeyse. Yay alıyorum. Oğlum ben yay aldım. He.
Öldüm ya arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ege yatağımız kırıldı.
Nasıl lan?
Koş.
Ben oradayım zaten. Yatağın kırıldığı yerdeyim ben. Nerede lan?
Aha atladı.
Adam öldü mü?
Adam atladı silah. Yatağımızı kırdı ya.
Adam yanımızdan vermiş ya.
Ben şöyle yapayım.
Sarı ya da mavi adam.
Sarı.
Çünkü.
Sarı yum var çünkü. Abi ben şu an bok gibi gidiyorum.
Ben de ok.
Envanterimde bir bok yok Efe. 3 tane demir, 2 tane bir şeyim var.
Bende var valla. Bende yay var. Ok da var.
Efe adam nasıl yol yapmış? Ben saldırıyorum valla. Mavi mi sarı mı onu da anlamadım ben.
Abi bana ok atıyorlar. Yandım.
Ölme. Yok Efe biz hangi takımız?
Sarılar var.
Biz hangi takımız? Bir yeşiliz Efe. İkinin de takılmış. 3 kişiyiz.
Bana ok atıyor ya bir.
Ölme. Bak Efe ölme. Arkadaşlar bunu yenelim bari ya.
Ne?
Öldün mü?
Neyse seni izliyorum.
Öldün ya.
Neredesin abi? <laughs> Neredesin?
Mavilerin beyzinde bir sürü şeyle.
Maviler oğlum senin değil mi?
Tamam. Maviler senin deyince eşyalar gitmiyor ki.
Ha doğru.
Eşyalar gitmiyor ki mal.
Eşyalar gitmiyor derken demiri alabiliyorsun abi. Bu arada burada elmaslar var abi mavinin yerinde. Gelip alsana. Şeyi yükseltirsin.
O şu an kendi base'imi yükselttim. Nerede?
Burada bak. Burada.
Önümde mi?
Aha tam önünde şu an.
Şu an öyle düşeceğim diye ödüm patlıyor. O yüzden yavaş blok koyayım.
Tam da önünde duruyorum ha ben.
Kaç tane? 3 tane ya.
Bayağı var.
8 tane lazım bize. O zaman dur. Ben kendi base'imde gideyim bence.
Abi ben sana base'imize de gideyim ben. Ben hızlı gidiyorum bu arada.
Ben blok alayım envanterime biraz.
Ben senden hızlı gidiyorum şu anda.
Dur, uçuyorsun sen.
Abi yellow bizim base'in orada.
Fark ettim.
Yellow bizim base'in orada bir yellow var.
Altına niye koy? Niye öyle bir şey? Tuzak yapıyor. Vay şerefsiz.
Abi.
Okum olsa vallahi şu an kafasına sıkacak.
Abi senin yayın var mı ki olsun?
Şu üste çık. Efe 3 tane altına 3 tane şeyim var.
Neyi?
Altınım var. 12 yapabilsem ok alırım. Biraz
Ben ok almıştım da abi. Hatta yay bile almıştım. Benim burada galiba bir tane elmas var abi.
bir şey olmaz. Ben sana eşya.
Abi bu kırmızı yani şey.
Tamam. Efe aldım ok.
Abi gel buraya. Gel.
Dur. Dur.
Gel buraya.
Ok.
Bizim köydeki elmasa Gel.
Dur.
Sen burada mısın? Bizim kulüpte.
Ben şu an bizim kuledeyim.
Sen galiba mısın? Aha demiştin.
Ve gidiyorum.
Abi elmas alsana buradaki.
Gerek yok.
Ama yükseltmen lazım.
Ay, nerede?
Bizim base'in önünde. Ama dikkat et bak. Sarılar geçiyordu en son.
Evet attı attı. Kaç tane var? Bir tane daha fazla var lan burada. Alamıyorum.
Nasıl?
Alamıyorum vallahi billahi.
Yanına gelmemişsin ki alamıyor.
Yanındayım şu an odasında.
Aldır oğlum.
6 şimdi aldım, 6 tane.
6 tane mi? 7, 8, 2 tane daha lazım.
Ama kılıcımı yükseltebilirim. Kılıcımı basayım.
Bence yükseltme abi.
Kılıcım atak atak atak. Atak.
Bu arada galiba ortada birisi şey kalmış.
Efe Sharpness 5 aldım. Tamam. Ben şimdi ben şimdi okula abanıyorum.
Sharpness 1 olmasın abi.
Altınlarımla. 48 ok. Bir de alabildiğim kadar atış topu alacağım.
Ben bir el var abi. Şu şeyi son seviye yapmıştım. Var ya 128 bine okum oldu. Elmas çekti.
Arkadaşlar bu turu yeneceğiz. Sıradayım.
Yeneceğiz. Ben yenemeyeceğim.
Anı her şeyi aldım, bir şey almadım, unuttum.
Niye? Bu arada burada yine bir elmas var abi.
Dur. Önce bir envanterimi düzenleyeceğim.
Kaç tane elmasın var? 0 mı?
Buraya gelsin.
Aa, burada 3 tane elmas var.
Buraya bu gelsin. Buraya bu altın gelsin. Buraya da bu gelsin.
Abi 3 tane elmas var burada.
Umurumda değil. Şu anda umurumda değil o. Şu an ay!
Ölme.
Öldüm. Düştü aşağı arkadaşlar. Oo!
Arkadaşlar bir dahaki tura geçiyoruz.
Arkadaşlar hemen bir dahaki tura geçip geliyoruz. Bekleyin. Arkadaşlar devam ediyoruz. Geldik, şu an oyuna gidiyoruz. Biraz ekran siyah olabilir. Yani.
Yani oyundan dolayı.
Ama bu tutla bakılabiliyorsanız bize söyleyebilirsiniz ya. Biz biraz daha birkaç güne prop ayrı çalığı ne Efe?
Ne?
Prop ayrı çalığı. Ok 8 tane. Ne bakalım.
Sen olmuşsun oğlum ya. Sen olduğun yerde ne oldu? Ne yaptın abi?
Ben yapmadım be.
Abi.
Tamam arkadaşımız yaptı. Ve biz hepiniz görüntüsünüz.
Çıkarım ben. Ben kendime kılıç alacağım.
Kalede miyiz lan biz? Evet kaledemişiz.
Hı hı. İlk üstünde. Bu arada onu yapabildiğinden bende de var abi.
Onu şey yap. Onu ben sana dediğim an kullanacaksın, tamam mı?
Ben de bileyim abi nasıl kullanılıyor.
Arkadaşlar YouTube, bir tane YouTube videolarmış. Ya yolla yapmayın lan bunu. Efe.
<laughs> Her şey olduğunu öğrenmeye çalışıyorum.
Yanlışlıkla. Gerçekten yanlış.
Envanterime de gelmiyor gerizekalı şey.
Bana da geldi. Bir de takım arkadaşımıza geliyor.
Sana mı geliyor? Bir tane geldi. Evet. Onu şöyle artık koyup şöyle yapalım.
Bana da bir tane geldi. O benim lan. Bir tane demirim oldu oğlum ben ne?
Evet, bana koysana, ben set yapayım. Ben sana şey. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz?
Yattım.
Ben iyiyim, siz nasılsınız? <laughs>
<laughs> Cevap söyle. <laughs>
Ama arkadaşlar gülüyor bak, ben bu çocuğu döverim şimdi ama. Arkadaşlar 9 olsun, bir bunu alacağım bir bunu alacağım.
Ben de 8 tane bu arada altın var.
Bir araya yerleştirin ve yanında insan düşmanlar olmadı.
12 yapacağım ben bu altını.
Evet dur. Bir tane bunu alayım.
Hadi 12 tane altın. 9 tane altınım var.
Tamam. Tövbe tövbe. Efe al. Ha bir tane pusula vereyim.
Ne?
Pusula.
O puslayı ne yapacağım ben ya?
Akıllı pusulayla adamı bulursun. <laughs> Koydum.
Tam sandığa koy. Bu sandığa mı koydun?
Ana adam var. Yanımda. Nereye geldi?
Öldünüz mü? Ya bizim bir oyunda da yatağımız yok edilmesin arkadaş. Öldüm ben bu arada.
Ya. Öldün mü?
Ölmedim oğlum, tamam lan. Ne kızıyorsun hemen?
Efe bakıyorum. En kırmızı adam yeşil kulede. Şu tarafa gidiyorum.
Zaten bize de yeşil gelmişti abi. Yol yapmış bize.
Efe hala yeşil gösteriyor, tamam.
Abi altın elma lazım bana.
Kırmızı. Geliyor.
Altın elma lazım oğlum bana.
Aldım.
Düşür oğlum onu.
Geliyor.
Oğlum.
Ölmeyin.
Al ölmedi. Ölmedi ya, çok ölmedi.
Öldürdüm. Adamda benden şey varmış.
Sen öldün mü?
Ortada ben ölmedim.
Benim bu arada yayın vardı, onu aldın mı? Alamışsın.
Ne bileyim bir şeyler var üstümde. Yayın varmış, evet, birisinin yayı varmış.
Benim de.
Okula yanına yay alayım, tamam.
Sen neredesin oğlum ya? Neyden?
Bunun yerine. Bir dakika alayım dur. Tam çok şans.
Oğlum sen yoksun. Oğlum ben kırmızıların kulesine gelmiştim.
Beyziyim şu anda.
Biz Bluetooth değil mi?
Ölüyorum.
Öldü. Çıktım.
Ölmedim.
Oğlum nereden düştün ki öldün?
Düşme, ölmedim diyorum. Ne anlıyorsun sen zıt kafa?
Aa, ne yapıyorsun lan duvarın dibinde? Senin sanki burada olduklarını anlamayacak kimse abi. Vallahi anlamıyor. Abi yanından şey geliyor. Seni anladı abi biri şu anda. Duyuyor. Abi öldürecek seni. Abi öldü. Öldü.
Öldüm. Ama bu tur öldük, tamam. Ama bu tur kesinlikle yeneceğim.
Arkadaşlar bu tur diyor ama az önce de öldü.
Hızlı ol. Evet hızlı ol. Hızlı hızlı hızlı.
Oyundan çıkamazsın.
Hızlı ol. Hemen oyuna başlaya bastım.
Basmadı.
Basın.
Ha bas.
Evet, çok hızlı bak Efe. Ne oldu?
Bir daha devam ediyor mu?
Devam ediyor, devam ediyor.
Tamam.
Evet, Efe. Evet, bekle bak Efe. Demir al, demir kılıç al. Blok al, koş hemen. Ortaya, tamam mı? Sen yerin elmas zümrüt, elmas toprak, tamam mı? Ben diyorum zümrüt. Tamam mı? Anlaştık mı?
Bana yine bu geldi abi.
Bana ya.
Bana yine bu geldi.
Bir tane bir şeye baktım. Bir şeye basamadım ya. Tövbe, bir şeye basamadım. Bastım.
Sen burada mısın abi?
Aa, emniyet sümük minleri geldi.
Hı?
Emniyet sümük minleri geldi.
O mu? Bana da o geldi. Ben direkt blok alıp bir şeye gidiyorum elmasa.
Tamam, ben kılıç blok alıp gidiyorum.
Ben de öyle.
Ama önce yatağı kapat.
Yatağı mı? Bende blok var.
Ben kılıcımı aldım. Alıyorum daha doğrusu. Hadi. Kasta.
Blok da.
Ben kılıcımı aldım. Bir 50 olsun falan. Gidip şey yapacağım. Set alıp önce set alacağım. O gidip bloğa banacağım.
Oo, tek de önemli. Aa, ESG. Niye diyorsun lan adamları?
Dur. Aha dur, ben şey almayayım. Evet, o şeyden al kendine hemen.
Makas mı?
Pusula. Yine iki tane aldım, gel şuraya.
Aldın mı işte?
Evet, yanlışlıkla iki tane alıyorum ben de. Şu pusula işte.
Neyse abi sandığa koysana.
Koydum. Evet, şu anda başka gözüküyor. Çok yakında gözükmüyor.
Adamları mı gösteriyor?
Evet şu.
Kırmızı noktaydı değil mi adamları gösteriyor?
Evet.
Şu anda oyun kaçtı gibi abi ya biraz.
Şu an bilmiyorum valla.
Adam blok koyuyor ama bende gözükmüyor adam.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Evet, ben setim aldı 37 oldu. Evet, sen şu şeye baksana.
Ne?
Adama gidiyor mu?
Ben setimi yapacağım şu an.
Ben şu an şey yapacağım.
Ben setsizim abi ya.
Ben de bir şey alacaktım. Ne alacaktım ben? Ha, elimde sümük minder'iyle iki tane.
Sümük minder çok önemli abi bu arada.
Bir tane de üç tane şey alacağım, tamam. Bir de şey, şimdi şeye abanacağım Efe ben.
Ben blok alacağım tüm setimi yapıp.
Ben de full set yaptım şimdi. Bir bloğa abanacağım.
Hatta lan hop. Bak döktüm ne? Ne?
Bir bloğa abanacağım. İki de şey yapacağım. Şey alacağım.
120 tane bloğum var tamam benim.
Efe 20 tane şey yapıp olta alacağım.
Ben bu arada mavilerin elmasına gidiyorum.
Da altını da vereceğim Efe. Ben bakıyorum Efe. Efe. Şu an birisi yakınlarımızda bir yerde Efe, dikkat et. Tamam. Evet, ben oltayı aldım.
Yakınlarımızda bir Ne oltası oğlum?
Bildiğimiz olta aldım.
Oltam geliyor. Abi oltaya ne gerek var?
Efe adamı çekip düşürüyorum. Mal mısın?
Biliyor musun oğlum onu?
Efe birisi geliyor sağ taraftan.
Bizim beyze mi?
Evet. Ha, bizim adamız.
Yere düşmedim. Allah beni korudu şu anda.
Tamam, ben bloklarımı alıp gidiyorum.
3 tane elmas, 4 tane elmas. Kuleyi yükselttim.
Kaç yükseltme demir dövmesi oldu.
Aha.
Tamam. Efe, aa sensin.
Aha, ben buradayım abi.
Gel, sen, ben bu Evet, ortaya gidiyorum.
Ben diğer elmasa da gidiyorum abi.
Efe ortaya gidiyorum. Geliyor birisi.
Geliyor mu? Bizim Beyze mi geliyor? Bizim Beyze geliyorsa var ya anasını.
Adamı aşağı attım.
Adamı.
Şeyle tahmin et neyle attım?
Olta.
Evet.
Olta. Abi seni görüyorum galiba.
Bilmiyorum.
Ortada mısın abi sen?
Ha,
Base'e mi geliyor? Yoksa elmas mı topluyor?
Bir şey yapıyormuş dur.
Sende elmas var mı abi?
Oo, bir tane var.
Versene. 4 tane daha kalıyor geriye elmas. 4 tane daha elmas.
Efe ama ben düşeceğim diye çok korkuyorum ya. Olsun.
Sen bu musun ya?
Evet ben buyum. Ben <gasps> düşeceğim, düşeceğim. Yüzümü kaşıyım dedim Efe.
Abi benim şu anda var ya bacağım titriyor, sen biliyor musun?
Arkadaşlar bu turu yenmemiz lazım. O yüzden biraz şeyiz.
Aynen Green silindi bile ilk defa ilk bizim yatağımız kırılmadı. Bu da bir gelişme değil mi?
Ben hızlı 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 adımlarla gitmeye başladım. Evet ortaya gidiyorum.
Bu arada abi ortaya dikkat et. Şey var.
Kırmızı var.
Kırmızı bir de mavi var abi. İki tane mavi var abi. Dikkat et abi, o bomba atabilir, şey bombası, alev bombası. Ben sizi izliyorum şu anda.
Ok atıyorum ben.
Göç büyüsü mü? Bizimki mi bastı orada?
Öldü.
Bizimki göç büyüsü yok.
Efe öldürdüm. <laughs>
Neyle öldürdün? Yanına çekip mi?
Elimdekini aldım sonra bir tane yumruk attım öldü gitti. Gerizekalı.
Ben yine elmasa gidiyorum abi.
Evet sen ortaya sen elmasa gitme Efe.
4 tane.
Elmaslarını değerli şeylerini sandığa koy koş ben ortaya.
Bekle abi şu anda.
Adam da AFK kalmış ve Allah bilir bunu envanterinde
Son bir tane daha elmas, hadi ya. Geldi.
ben de bir zümrüt al. Öldün mü?
Hayır.
Ha yaptın ya korktum. Ciğerim gitti.
Daha da kötü bir şey oldu.
Ne oldu?
Tamam.
Ya! Telefon şarjım bitti.
Ha.
İyi bakayım tamam biz kaybettik.
Orada mıyım ben?
Bulam.
Elmasın oradayım bak.
Elmasımda kimse yok bizim.
Nasıl diğer elmasa bak. İki tane elmas var ya.
Evet. Bir tanesi sana almasın sana doğru geliyorlar.
Bana. Öldürürsen abi çok güzel eşyalarım var benim.
Evet dur. Ateş topu atacağım.
Beni koru ne olur koru.
Güm. Bom.
Beni korumazsan biz bitiririz.
Aha. Birisi öldü. Tamam.
Öldüler mi birisi?
Güm. Aha. <laughs> Çok iyi bir takım arkadaşlık yaptık. Evet şu an senin başındayım.
Bu arada zıplayınca takım arkadaşı olabiliyorsun bazılarıyla.
Evet şu an. Oh, 3 tane şeyim var.
Değil.
3 tane diamond, 3 tane zümrütüm var.
Diamondları bana vereceksin abi.
Diamond. Mavi.
Mavi.
Blok. Blok, blok, blok.
10 blok bende vardı.
Ben önümü kapattım şu anlık.
Bekle ben oyuna gelmeye çalışıyorum şu anda. Çok hızlıca oyuna gelmeye çalışıyorum.
Öldü.
Hadi be.
Aldık be.
Aldık mı? Geldik mi?
Aldık be. Yenmedik de. Arkadaşlar bu turu yendik yenmedik. Bu son video. Hadi Efe, hadi. Yani kapatacağız videoyu. Hadi Efe gel şuraya.
Gelmeye çalışıyor.
Ben şu anda çok sıkıntı bir durumdayım.
Hadi be. Edward.
Birisi de AFK kalmış ya. Mal mısınız siz? Niye AFK kalıp kalıp duruyorsunuz?
Beni de mi bak orada seni döverim.
Ben şu an senin orada değilim, bunu söyleyeyim.
E ben nasıl ölmeyeceğim?
Ne bileyim böyle yaşa bir şekilde.
Lan oyunda olmayınca ne süper kahraman mı geliyor beni kurtarmaya?
Tamam yanına gidiyorum. E sen oyunda mısın yanında?
Oyuna geliyorum şu anda.
Korkma, ben senin önünü kapattım Efe şey diye. Bir şey, 17 tane altın elmam var. 17.
İşte 7 tanesini bana verirsin.
Bak sana bir tanesi de çünkü. Geldi mi oyuna?
Geldim galiba.
Sen çünkü kafa değişti vücudun, bir şeyler oldu sana.
Değişti mi?
Kafa yok, kafanın yarısı yok.
Nerede oğlum?
Geldin mi oyuna?
Ben geldim.
Geldin mi?
Geldim.
Beni görüyor musun?
He, önümde bir sarı kafalı var.
Şimdi sıçra bakayım.
He, sarı kafalı.
Tamam. Geldin Efe. Bak burayı seni korumak için yapmıştım.
Aa, 14 tane elmasım olmuş da 15.
Ne? Evet koş. Efe koş her şey Efe.
Neyse abi bir.
Evet bizim kulede var. Koş, kule koşuyorlar.
Bu.
Oh, düştüm.
Abi, Allah senin. Bizim beyze geliyorlar. O adamı öldür abi, çarpmış var.
Dur.
Kırıyorlar.
Ya yatağımız kırıldı, bir bok yedik.
Yatağımız kırıldı. Allah senin cezanın belanı.
Dur altın elmaları yiyorum. Evet yenmemiz lazım bu tur.
Adam şefaatini.
En son bir kişi kalmış.
Nasıl?
O da mavi çocuk.
Mavi, ben bir maviyi öldürdüm abi.
Bir tane kalmış işte. En mavi base'ini koşun.
Hiç elmas melmas uğraşamam vallahi, koşun.
Koşun mavi. Arkadaşlar yeneceğiz bu tur. Son tur yeneceğiz.
Yani bu son elmas.
Paslanmışız oyunda. Evet kulede. Vallahi billahi kulede ben öldüreceğim oyunu.
Ben öldüreyim lan. Kaç saattir oyundayım bu.
Geliyor. Geliyor.
Öldüreyim mi lan?
Gel. Gel. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.
Ölmedi.
Bay bay. Öl. Ha, bitti be. Bitti be arkadaşlar. Kazandık be.
Arkadaşlar galiba
Arkadaşlar bakalım şu an ezici gelmek 84. 37 29. İyi. 6 7 3 5 8 vay 5 5.
kim yendi? Kim birinci?
Biz yendik şu an. Biz yendik.
Onu anladım da oğlum kim daha çok hasar vermiş?
Ben çok 12,3 PvP Punch'tır yenmiş. 16,01. Sarılarda şey yenmiş. Sarılarda PvP Dun.
Hadi hadi.
Dur.
Ben sana yine parti atıyorum.
Dur. Tamam arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.